Pırlantalı yüzük, kolye, pırlantalı küpe, pırlantalı su yolu, bileklik almak istiyorsanız doğru adetlesiniz. Biz pırlanta toptancısıyız. Aynı zamanda perakende pırlanta satışı da yapıyoruz. Bu yüzden ürünlerimiz hem piyasa koşullarına göre çok uygun, hem kaliteli hem de tamamı sertifikalı. Biz pırlanta işini 3 kuşaktır yapıyoruz. Şovrunlarımıza gelirseniz veya bizleri ararsanız elinizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Yüzler çeşit pırlanta, elmas, zümrüt, yakut, safir modellerimizi görmek için sizleri bekliyoruz.